Deutsche Hochdruckliga'nın tansiyon günlüğü sayesinde tansiyon ölçümünü yakından takip edebilirsiniz. Ayda bir kez veya bir sonraki doktor ziyaretinden önce yedi gün boyunca ölçüm yapılmasını tavsiye ediyoruz. Her ölçümden sonra değerleri doğrudan kayda geçirin. Her sabah ve her akşam ikişer ölçüm günde dört büyük ve küçük tansiyon değerine karşılık gelir. Peki ama bu değerlerin anlamı tam olarak nedir? Büyük tansiyon değeri, kalp kasıldığını ve kanı dışarı attığı andaki damar basıncını gösterir. Ve küçük tansiyon değeri de kalp kasının gevşeyip yeniden kanla dolduğu ve damardaki atım dalgasının gerilediği andaki değeri gösterir. Evde yapılan tansiyon ölçümünde değer yüz otuz beşe seksen beşin altında olmalıdır. Çoğu insan için yüz otuza seksenin altı değerler en uygun değerler olarak kabul edilir. Değerleri birlikte görüşmek için tansiyon günlüğünüzü doktorunuza götürün.